Hepinize merhaba arkadaşlar. Okulumuzun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber suda yüzen örümcek bir tane yapacağım. Bir tane tahta kalemimiz lazım ama bu kırmızı da olabilir. Bir tane kocaman bardağın içinde suyumuz var. Ben taşıyamıyorum. Bir tane çizelim. Hadi siz de görün. Bir tane kocaman yapacağım. Arkadaşlar yaptık. Şimdi bir tane de koca, koca suyumuzu yapalım. Ben şuradan dökeceğim. Döktük. Güzel oldu. Şimdi ben bunu üfleyeceğim. Ondan sonra kalkacak eminim.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlar bunları ben yapıyorum. Arkadaşlar kalktı. Gerçekten kalktı. Şimdi ben bunu yüzeceğim. Hani şeylerde oluyor ya, bir yerlerde yüzüyorsunuz. Şimdi bakın böyle yapacağım. Bakın böyle de hareket ediyor. Ama üfleyin. Üflerken daha iyi oluyor. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Hoppa. Dalga oluşturuyorsunuz. Sanki örümcek suda bir tane tahta kalem örümceği yüzüyor. Onunla oyun oynuyorsunuz yani. Eğlenceli bir şey yani. Ben anladım. Ben eğlendim birazcık. Beğendiğiniz okulumuz videoya abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize bakın ve hastalıkla bulaşmayın. Bay bay.